Adamımız Erol Yılmaz. Uyuşturucudan sabıkası var. Birkaç kere girip çıkmış.
Muhbirlerin ifadesine göre hep burada takılıyormuş. Uyuşturucudan aldığı parayı da bahise yatırıyormuş.
Cemal, adamın geleceğinden emin misin?
Başka alternatifi yok. Bekleyeceğiz.
Geliyor geliyor.
Efkan ne haber?
İyi abi, sağ ol.
Ezgi, Ezgi gel Ezgi.
Dur dur dur. Bas Cemal bas.
Dur dur dur!
Dur lan! Dur! Dur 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 dur! Dur lan!
İn lan aşağıya!
Gel buraya kaldır! Çek!
Gel buraya gel. Geç şuraya. Geç şuraya.
Geç. Komiserim bir yanlış anlaşılma oldu galiba.
Konuşma lan.
Ne oldu Erol? Artistlik yapıyordun.
Size değil ya artistliğim, genel mizacım böyle.
Geç şöyle geç.